Ne oluyor şu anda? Sen niye koşarak geliyorsun? Diego. Diego babalardan bir tanesi.
Pivjo Hebene.
Bu arada bu challenge'da biliyorsunuz ki.
Lupiaspa. Lorray Panorf.
Diego neden geldin?
<laughs>
<gasps> Diego evlenme teklif etti. Hayır. Bu challenge'da evlenmek yasak. E, teklifine saygı duyuyorum Diego'cum ama bunu reddetmek zorundayım.
Yeah.
Yapacak bir şey yok Diego. Neyse arkadaşlar görüyorsunuz vlogda evlenme teklifi aldık ama yüz bebek challenge yaptığımız için kabul edemiyoruz.
Sikafus, Winifej, Septa. <laughs> Nizo!
Evet.
Shisna, Topika, Panabi.
<laughs> Likelamayı unutmayın. <laughs> Şu olmasını istiyor şimdi Diego ya. Diego'cum çalışıyorum ama şu an ne yapıyorsun? Gel.
Uh-huh. <laughs>
Diego biraz takıntılı. Hiç böyle bir sim görmemiştim. Oyun severler videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Sims dört'e gelen yeni güncelleme ile beraber en sevdiğimiz challenge'lardan bir tanesi olan
Maybe, Hibane, Avinivis.
Arsafe Frobin, Skooma Plondy.
yüz bebek challenge'a devam ediyoruz. Sivilceli suratlı ergenli
Aha.
Hampe Tabaru.
çocuklarımız ve çocuklara gelen, özellikle toddler'lara yani infants'lara gelen e, çok tatlı bir güncellemeyle karşı karşıyayız. Ana oyun bedava oldu biliyorsunuz ki. Bu güncellemede de bedava geldi. Ek paket hariç tabii ki de. Ben de dayanamadım. Buraları birazcık değiştirdim. Bu arada şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Ee, yani şöyle söyleyeyim. Burada evde bir kişinin eksik olduğunu görebiliyorsunuz. Selin Su gayet iyi. Zaten hamileliğine devam ediyor. Ama bunun dışında Selin evden gitti. Ben bir video çektim ve bir ufak bir teknik problem oldu. Ama e, oraları koyacağım. Çünkü tuhaf şeyler yaşadı. Bazı evlenme <laughs> teklifleri aldı ısrarcı bir şekilde. Ve şimdi de ne yapıyoruz?
Ah.
Sıradaki baba adayımıza bakmadan önce tabii ki de ne yapıyoruz? Bu arada evde yeni yer de açıldı.
Lamaza, but no bay.
Bir festivalimiz var arkadaşlar ve bu festivaline gideceğiz. Işık Festivali'ne gideceğiz ve Işık Festivali'nde geleceğimiz için dilekler dileyeceğiz. Ve buraya kimlerle gideceğiz diye soracak olursanız tabii ki de çocuklarımızla, bütün ailemizle beraber gideceğiz. Duru da gelecek, Abuzettin de gelecek. Yani şu anki hanede olan herkesle beraber bu etkinliğe gideceğiz. Ha, gitmeyecek zannettim bir an çünkü. Gitmezse üzülürdüm. Onun dışında e, çok güzel bir şekilde para biriktirmeye başladım ve buradan evden taşınacağız güzel bir yere. Çok güzel bir e, çocuk evi yapacağım. Evin içerisinde ev yapacağım. Bunun gibi bir şey yapma fikrim var. Yani bakacağız, e, çocuklarımıza bir ana, onlara bir arkadaş ve hayatlarında onlara yön veren birer yelken olacağız.
<laughs> Ulaba.
<laughs> Evet, hep birlikte ailecek geldiğimiz kokuşmuş çocuklarımızla beraber.
Bay.
<laughs> Çok tatlı gözüküyorsunuz siz.
Ah.
Evet, bayağı bir davul gibi şişti karnı yalnız şu anda. İnşallah burada şey olmaz yani. Üçüncü evresine girmez de burada nerede ışık festivali? Ben ışık göremiyorum. Acaba ben mi göremiyorum? İnsanlar geliyor. Koşarak geliyor hatta insanlar. Ama neye geliyorlar? Hah, festival buradaymış arkadaşlar.
Boin Fremic Gossip. Narbo.
Ben hala neye geldiklerini anlayabilmiş değilim. Neyse uyum sağlayalım o zaman. Hiç şey yapmayalım. Sushi mi var? <gasps> Sushi. Sushi istiyorum. Maki roll, salmon mu yesek, nigiri? Nigiri yiyelim hadi. Kime yedireceğiz?
Wadisa Bana.
Tabii ki de annemize yedireceğiz. Kıyafetleri ve kombinleri çok hoşuma gitti bu arada.
Wadish.
Nigiriye bakayım. Nigiri.
Ah.
Evet.
Bish Basamo.
Tabii bu arada çocuklarımızı da unutmuyoruz değil mi? Çocuklarımızı da unutmuyoruz. <laughs> Evet, ne yapalım? Senle de böyle konuşalım, ilgilenelim. İşte gezmeye çıktınız işte, burada eğlenin bakayım. Bu kimdi ya? Clara.
Bro up.
Neyse birazcık Muhittin'le konuşuyor şu an. Oğlum bak, ışık görüyorum orada. Işık festivali galiba burada. Gelin buraya bakayım. Burada mı dilek tutacağız? Mortimer da burada yalnız. Şimdi
Erloy Ribbit.
ateş dansı yapalım da biraz insanları çatlatalım. <laughs> Ne yapıyor bu?
Garza. Garza.
Merhaba.
Tina.
Ah, öldürme kendini, tamam mı?
Ah, climb up. Hey.
Yakma kendini.
Fluffy, Fluffy.
Sakın. Sakın yakma. Öyle şeyler yok. Neyse, nigirisini yiyip ateşe bakmaya devam edecek. Ben burada hala
Ukinik.
festival info. <gasps> Balık tutabilir miyiz acaba? Hmm, burada bu kıyafetleri giyebilirmişiz. Hmm. Ve burada ağaca dilek tutabilirmişiz. Böyle çok ağam şam, hani böyle eğlence odaklı değil, böyle saygı, sevgi çerçevesinde olan bir festival diye düşünüyorum.
Ah, Linoy Suna.
Hey!
Ailecek bütün bağlarımızı güçlendiriyoruz.
Chubu de Jiffy Flea Bazat A Navy Bleef to my
Evet, çocuklar nerede bilmiyorum ama. Evet. Hayır, hayır, üzülmek, üzülmek yok. Üzülmek yok, hayır. Asla.
Forge for Flash the Zoy Brafani.
Silly behavior mı? Make funny faces. Aynen, şu yeni şeylere bakalım hem. Sosyal özelliklere bakalım istiyorum.
Uh,
Give.
Skull Yipsy.
Secaloo.
<laughs> Ne anlatıyorsun sen? Bir şeyden dolayı rahatsız ama.
Ripma. Dorby Beb.
Ugh.
Rüyalarından dolayı rahatsız sanırım.
Oberoi. Oh,
Ağlamaların durmasını istiyormuş çocukların. Lütfen artık ağlamaları dursun diyor.
Hey.
Başka?
Jabo.
Eğlenceli bir hikaye anlatalım.
Wobe
Nabu.
Hadi gel bakalım.
Wabana.
Ha, biri bunu alsın
Adisa.
Dalba.
yerden.
Zephyr.
Biri bunu alsın.
Ubisa. Stay. Ababruba. Rosla Nagar. Huh?
Hala yemedi yemeği yalnız.
Lasha. Class Akinari Abenor.
Omo.
Falabalom. What a boo.
When Fajni. Well, well, Benu Siplurf.
Belki Muhittin'le ilgilenir.
Boba.
Roby.
Yomish.
Elma ver ona. Elma ver kardeşine.
Camus. Simona Sarah.
Oh.
Khalifa Bippin.
Al bakalım elmayı.
Yes, Can Lagor.
Al bakalım.
Ah, Fus.
Hmm, niye emotional kontrolü düştü? Duygusal... Ne yapıyor Selin Su?
Nonaya.
Evet, Selin Su kendini doğaya ve kaldırımın üstüne bıraktı sanırım. Birazcık dinleniyor diye düşünüyorum. Hayır, sıradaki kurbanımızın kim olacağını da düşünüyor olabiliriz. <laughs> Böyle bir şey yok ama bu ne?
Bibolo Nipoy.
Warby. Warby.
Nobble Soft. Rabana. Rhoda Quan.
Aa, bunların şeyleri kötü gitmeye başladı.
Squamlar.
Bu çocuk sinirlendi. O zaman şöyle yapalım. Biraz annemizle şey, altını değiştirsin.
Value.
Sen kimsin? Benim çocuğumla ilgileniyorsun.
Uh, Rogaba.
Kaori çok tatlı.
Kellner Squaz Nurska.
Huh?
Chirac Fluhane.
Kaori'ye bayıldım.
Watanini.
Ama bize niye böyle kötü bakıyor?
Chokwen. Zapin Quargabani.
Tuhaf bakıyor.
Bifala. Zigura Quinar.
Eyeliner'ını çok sevdim.
Larza.
Ben çok sevdim.
Rainza.
Var mı başka bizde şey olan? Teen olan? Aynen, arkadaş olun hadi bakayım.
Grenif. Yanawa.
Hadi. Kaori ile arkadaş olsun şey Elif.
Hey, Rose. Yeah.
Selin'i evden gönderdiğimiz için evde yer açıldı.
Sambo. Tarbe. Shabade.
Çocuk uyudu.
Pani Varuna.
Çocuklar uyuyacak. Ama ben anne olarak nereye gidiyorum? Çimenleri sulamaya gelmişim. Festivalin gerçekten ortasına bırakmak diye ben buna derim.
So-so.
Sur sur gerçekten gidelim. Yani daha fazla rezil olmadan hep beraber eve gidiyoruz. Eve gidiyoruz. Dağılın. Dağılıyoruz. Hediye paketi gibi geziyor. Çok iyi. <laughs> Biz bu kıyafetleri giymedik ama hangi ağaca dilek tutacağız öyle bir şey. Abuzittin ha. Evet, şimdi birazcık evimizde çocuklarımızla gezdik. Sosyalleştik. Ama ha, evimizin güzel evimiz. <laughs> Muhittin gayet iyi aslında. Dansını ediyor şu an.
Ah, oh, Poison Beret.
Çok sinirli ama dans etmeye devam edecek. Sana sinirli bir resim çizmeni öneriyorum. Anneye de ne yapacağız? Yemek yapacak. üç saat var. O zaman herkesi bir yemeğe çağıralım. Abuzittin gelmedi hala eve. Gelsene eve. Bırak ağlamayı, gel. Gel, hiç çocukların notları hepsi şey oldu. Gelin yemeğe hadi bakalım. Muhittin hariç.
Huh.
Doğukan işe gidecek zaten askeriyede olduğu için.
Hmm.
Nerede çocuklar? Where is my kids?
Mm-hmm.
Nasıl bir resim çizdi? Muhittin e, böyle duygularını negatif yönden hani çevirmeye hiç şey yapmıyormuş, zorlanıyormuş yani dönüştürmeye negatif duygularını iyi duygulara atıyorum. Ama e, duygusal patlamalar yaşıyormuş sürekli. Biraz ünlü olmaya başladı. Resimlerine olan ilgiler birazcık artmaya başladı. Hani bunlar dezavantajı yaşadı. Bir de avantaj ekleyelim. O zaman bence para kısmını ekleyelim. Çünkü yeni eve taşınmamızdaki en önemli yapı taşlarından bir tanesi Muhittin olacak. Selinsu inanılmaz eğleniyor ya. Gerçekten kaç bölümdür böyle hani hep sürekli çocuklarla uğraşmaktan ki hala uğraşıyoruz. Birazcık daha mı uğraşsak? Şu çocuğu hani altını mı değiştirsek? Yıkayalım onu ya. <laughs> Sen de Abuzittin'i şey yaptırt.
Felabalom.
Potty train yaptırt bakayım. Bunu temizle. Hadi bakalım. Hadi Elif. Hadi göreyim seni. Herkesin love day'i çok kötü geçmiş. Olabilir. La- her gün love day. Sevene her gün love day. Abuzittin'e tuvalet bakımı yapacağız.
Oh. <laughs>
Acaba banyo şeylerinde güncelleme geldi mi? Daha şey yıkıyor sanki.
Ah.
Detaylı.
Oh, Ila.
<laughs> Bizim üstümüz başımız pislendi yalnız. Ee, Duru. Hadi bakalım gel. İyi arkadaş olmuşlar. Süper. Bu çocuk uyuyor. O zaman bunu sen şey yap. Yıka diyeceğim. Bu kız altına kaçıracak. <laughs> Seni bir tuvalete gönderelim. Muhittin ne yapıyor? Bankta yatıyor. Yani sanatçı ruhu başka oluyor görüyorsunuz ki. Yani sanatçı olmak böyle başka bir şey. Bambaşka bir şey. Böyle hiçbir şeye benzemiyor. Bunu sat ama artık. Ya da devam etsin. Resmi bitirmeden şey yapmak yok da böyle şey bir resim. Tuhaf bir resim. Bitirdiniz mi? Sen de şey... Hmm, potty train yapacak da yapamaz. <laughs> Selin Su bayıldı. Neyse ona yaptık biz de artık. Oh. Altına yaptı, sonunda başardık. İnanamıyorum anne. Kendi kendine çocuğunu yıkıyor.
Oh.
Kendi öz iradesiyle Simim çocuğunu yıkıyor. Şu an çok mutluyum. O zaman senin yatma vaktin gelmiş. Herkeste bir baygınlık seziyorum. Son zamanlarda evde herkes biraz e, yorgunluk. Ben de bari evde şey yapayım. Niye bunları temizleyemiyor ya? Temizle bakayım. Masayı temizle. Bunları temizle. Ben niye temizliyorum? Siz temizleyeceksiniz. Temizle buraları.
Aha bu da elendi. <laughs> Neyse ben temizleyeyim bari. Peki Selinsu ne yapıyor tüm bunlar olurken? Gidip kahve mi içeceksin gerçekten mi? Şunu yapar mısın? Yatar mısın? Yat hadi uyu, sana ihtiyacımız var. Yok bu burada yatacak herhalde. Azıcık uyudu. Güzel güzel oynamaya geldi şey dışarıya. Çok güzel bir oyuncak, bayılıyorum. Yo sevmesin. Muhittin güzel uyusana şurada, uykunu al. Git birazcık da yan yatakta uyu bakayım. Hızlı hızlı alsın uykusunu. Mortimer'ın çantasında buldum, yüzük buldum diyor. <gasps> Bana galiba evlilik teklif edecek diyor. Kabul mü etmeliyim diyor. Muhittin'e soruyor, kardeşine soruyor. İyi de Mortimer evli değil miydi? O zaman kabul et. Sanırım boşalmış. Bunun olduğuna inanamıyorum diyor. Aa! Ben de inanamıyorum şu an gerçekten. Bu nasıl oluyor ya? Nasıl oluyor bu? Arasam mı acaba? Neyse dur. Ha, Abuzittin uyandı. Bunlar uykusunu almadan uyanıp neden kalkıp bitkilerle konuşuyor? Elf misiniz siz? Biri gelip spesifik olarak bu bitkiyi ağlayacak galiba.
Wanuvo. Yabina Weeba.
Rüyanda mı gördün oğlum?
Visa Forse.
İnanamıyorum. Peki. Bunun eğlencesi artmıyor arkadaşlar. Bu kızın eğlencesi ne yapsak ne etsek artmıyor. O zaman sen şey yapacaksın. Ne yapacaksın? Bilgisayar oyunu da oynatıyorum. Sevmiyor onu da. Kız bilgisayar oyununu da sevmiyor. Ne yapacağız? Gerçekten bir fikrim yok yani. Bu kıza ne yapacağıma dair bir fikrim oluşmadı henüz. Sürekli bu fan yerlerde. Artmıyor, yok, oynamıyor. O zaman sana kitap okutacağız da kitap alalım sana, tamam mı? Sana şöyle güzel bir mistik bir kitap alalım. Pahalı bir kitap alalım. Belki mutlu olur. Ödevleri de varmış burada. Bozdun mu onu sen? Az önce onu bozdun mu? Bir tamir et diyeceğim. Neyse. Yat hadi. İşe gitti. Bizim tabii şey vloglarından, aile, çocuk ve anne vloglarımızdan bir sürü şey geldi. Gelir geldi. Muhittin'i suya alacağız. Bunu suya sokmamız gerekiyor. <laughs> Peki Duru ne yapıyor? Duru burada baygın. Birinin şunu tamir etmesi gerekiyor. Sen bize kahvaltı da hazırladın değil mi? Harikasın. İşte çocuklarının olması burada bu aşamada çok iyi oluyor. Selin suya da bir şöyle banyo, güzel bir banyo yaptırmak istiyorum. Sonrasında herkes üzgün bu evde. Hayatın amacı ne diyor? Hayatınızın amacı bu challenge'ı tamamlamak. Şimdi bunları da toplama, sat.
Ben size hayat amacı buluyorum. Para kazanmak. Nasıl fikir? İşe gidecek mi bu? İki, iki gün tatil. O zaman sen iki gün tatilse ama bisiklet de geçti. O zaman stok diyelim, tent diyelim. Güzel. <laughs> Tamam, şimdi tent de, stok de. Birisi bahçenin kalanı ile ilgilensin please.
Finili. Ah.
İşte bu.
Oh.
Bu çocuk artık uyumalı. Dur artık uyusun. Muhittin eğleniyor. Bunu kendi yapabilir misin artık? Hayır, yapamıyor. O zaman ablası uyanacak. Ona öğretecek. Hadi. Altına notalı yaptı. Notalı bıraktı.
Parsife.
Hadi gidin. Oh.
Ah. Anjim.
Selinsu güzel bir banyo yaptı. Bu ne? <laughs> Satışa başladın mı peki? Hadi başla bakalım. Kardeşiyle ilgilenirken Doğukan dışarıda satışa başlıyor. İkinci el satışlarımız başlamıştır. Muhittin'i de e, uyutacağız. Selinsu gelip bir daha mı uyuyacak burada? İlginç. <laughs> Uykusu yine düştü. Pasta yarışması falan da varmış aslında. Bunlara katılsak güzel olacak. Şunları ben bir yine atayım. O kadar da öğretiyoruz bu çocuklara. O kadar da öğretiyoruz. Bu niye sinirlendi ki şimdi? Fiyatları üç yüz yaptık zaten. Ya sen yatsana artık.
Nebehan.
Yaramazlık yapacağına yatsana. O da kim? Kara.
Ah.
Yeni, yeni isimlerden galiba. Tüh, geçti gitti. <laughs> Satış var.
Wadisa Banal.
Gelin, buyurun.
Ukaro.
Ne almak isterseniz?
Scripture Eskafra.
Üzüm var. yüz altmış dolara bir şeyler sattık. Çok iyi.
Shola Posona.
<laughs> Near misery.
Ho ho.
Hoşlanıyor yalnız.
Kukal.
Bir iki tane daha şuraya bitki koyalım böyle.
Kelmish.
<laughs> Bu uykusunu alamadı. Ya bu uykusunu almıştı. Bu nasıl bir şeydir ya?
Strollji.
Yatıralım tekrar. Aşk festivali var. <gasps> Aşk festivali var. Büyüyenleri evden şey yapabiliriz aslında ama. <laughs> Bir dakika, şunları tamir edelim. Biz yakında yeni bebeğe merhaba deriz diye düşünüyorum <laughs> arkadaşlar. Evet. Elif sonunda. Elif yok. Artmıyor. Dans ettirelim bari. Ne dinlesin? Karnaval diyelim. Sonra gel de dans et de.
Çöpü atacağım ben yine. İyi, yedi bin altı yüzümüz oldu. Dans ederse belki eğlenir. Belki bir klaba gideriz bir gün senle. Ben yine bulaşık topluyorum. Ya e, uyur musun acaba? Gidip uyur musunuz? Bu güncellemeden sonra bebeklere şey gelmiş galiba, hani uyumama özelliği gelmiş. Gidip özellikle uyumuyorlar sanki. Daha ödevlerimiz var yapılacak. Bunu atalım. Şöyle bir yirmi binde falan yeni eve taşınıyoruz. Bir sonraki bölümde taşınırız diye düşünüyorum. Ha sonunda uyku moduna geçti yani. Kimin balosu yaklaşıyor?
Oh, Rebix.
İki gün.
Mudo. <laughs> Zako.
Uh, Snasha. You know what?
Ne ara uyandın sen?
Flynn.
Yine uykusunu almadan
Yappa.
Renique Sor.
uyandı. Git yat, git yat. <laughs> Git yat. Elif. Elif'in ihtiyaçları ve ben. Şimdi buraları temizlemeye devam edeceğim. Hala müzik dinliyor. Tam yeter artık. Çok dinledin. E sen nereye gittin? Kayboldun. Buraları ben temizleteyim artık. Bir de bize hmm, şundan pişirelim. Suyu kaki. Elif'le beraber bundan pişirin bakalım. Nasıl oluyormuş? Aha doğum geliyor. Evet. Doğum zamanı yaklaştı. <laughs> Ailemizin yeni üyesi gelmek üzere arkadaşlar. Çok mutluyum. Umarım iki yüz üç yüz falan değil de böyle normal görürüz ki çocuklarla da daha geliştire geliştire ilgilenebiliriz. Gelip burada uyudu. Kuğuya benziyor şu an. <laughs> Bu nasıl bir uyuş ya? Bu ne? <laughs> Yorgun olunca ben ama temsili değil. Pişirdiniz mi onu? Başına beklemeniz gerekmiyor muydu acaba?
Uberoi.
Ha, hem pişmesini bekleyip hem şey yapıyorlar o zaman.
I will that.
Muhabbet ediyorlar. Vay canına.
Oh. Ah. Oh. Oof.
Gideceğiz doğuma, dur.
Ow.
Tam şu anda bir vlog çekmemiz yok mu? Tam şu an e, oyuncak vlogu çekmemiz yok mu?
You Torba Melbourne?
Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün doğuma gitmeden önce vlog çekeyim dedim.
Shuska up?
Evet, bu oyuncağı görüyorsunuz.
Uh.
Bu karnındaki bebek doğunca bu oyuncakla oynayacak.
Sumbisi. Moibim Yasafenip. Kainathoi. Varobi. Uh.
Bu oyuncak da güzel ama ilk gösterdiğimi daha çok beğendim.
Yishlaquis. Plaza Norsha Ospa. Arabra. What a soy.
Linkini bırakıyorum. <laughs>
Huh.
Sharif!
Bence doğuma gitmeden önce bu videoyu tamamlarsa trendlere girer diye düşünüyorum.
Ooh. Oof.
Ay çok güzel kardeş kardeşi burada vakit geçiriyorlar.
No.
Beraber yemek pişirdiler.
Ah.
What breeze?
Çok kaliteli vakit gerçekten. Bir de size bakım yapalım. Nerede ayna var? Yapamıyor. Niye ki?
Yulaborbine. Alvadorb.
Hmm, etraf pis hissediyormuştur. Hemen düzelteceğim şimdi. Pisliğe hiç gelemiyor. Geçti. Sürekli böyle yargılanıyormuş gibi falan hissediyor da dur. Kendine konuş biraz aynada. Kendine bir konuşma yap. Sen de burayı nasıl yaptın ya? Burayı satışa başlattık da yani. Niye başlatamıyorum Yasin? Heh. Son kalan uykumuzda satış yapmaya devam edelim. Pasif olarak gelir, gelir gelsin. Gelir gelsin. Bitirdi mi videoyu acaba? <gasps> Evet bitirmiş. Bunları hepsini editleyip koymamız gerekecek. Ay yeni bir burada kurbağamız var. Bunu masaya koymak istiyorum. Bunu salondaki masaya koyalım. Çok şeker. Tamam bunu da koyduk. Yine uyumaya geçti. Değişik bir yerde uyuyor. Gerçekten ilginç. Ve bu bölümü burada bırakıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde doğuma gidip ne kadar çocuk doğmuş olduğunu göreceğiz. <laughs> Ve sıradaki kurbanımızı da seçiyor olacağız. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve umarım güzel vakit geçirmişsinizdir.
Ah. Ow. Ugh.
Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve D K Gaming'e abone olmayı unutmayın.
Ah.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Oof.
Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.